Sizce çiftler mi daha kiloludur yoksa yalnız yaşayanlar mı? Yalnızların daha kötü beslendiğini, daha çok alkol tükettiğini, düzensiz uyuduğunu falan düşünerek yalnızlar daha şişmandır diyebilirsiniz. Ancak yanılmış olursunuz. Avustralyalı bilim insanları bu soruya yanıt bulabilmek için 10 yıl boyunca tam 15.000 kişiyi gözlemlediler, ölçümlediler ve sonuçları geçen sene bizlerle paylaştılar. Avustralya'nın The Central Queensland Üniversitesi'nde yapılan bu araştırmanın sonuçlarına göre yalnızlar çiftlerden çok daha fit. Oysa ki şimdiye kadar yapılan araştırmalar çiftlerin çok daha sağlıklı beslendiğini gösteriyordu. Ancak bu yeni araştırma çiftlerin daha sağlıklı beslenseler de daha çok yemek yediklerini ortaya koydu. Durum çocuğu olan çiftler için daha da vahim. Çünkü anne babalar çocukların bitiremediklerini de yemeye meyilli oluyorlar. Araştırmayı gerçekleştiren bilim insanlarının öne sürdüğü hipoteze göre çiftlerin daha kilolu olmalarının nedenlerinden biri uzun süredir aşk piyasasının rekabetçi ortamından uzak kalmaları ve bunun yarattığı rahatlık. Başka bir deyişle bizi kilomuza dikkat etmeye motive eden en önemli şeylerden biri karşı cinsin ilgisini çekebilmek. Evlenen veya beraber yaşayan kişilerde bu motivasyon sönümleniyor ve fazla kiloları artık pek de dert etmemeye başlıyorlar. Gitgide kilo alan bir çiftseniz öncelikle karşılıklı konuşun, birbirinize söz verin. Bu bir ekip işidir. Birbirinizin diyetini sabote etmeyin. Bu kararı dış görünüşünüz için değil, daha sağlıklı olabilmek için aldığınızı da unutmayın. Çocuğunuzun yemediklerini bitirmeye çabalamayın. Hele abur cubura elinizi bile sürmeyin. Hatta mümkünse çocuğunuzu da uzak tutun. İnsanlar birlikte olunca daha fazla yeme eğilimi gösterir. Sohbete dalıp da ne yediğinizin kontrolünü kaçırmayın. Porsiyonlarınızı ufak tutun. Bitirmeden önce son bir not. Bu videonun içeriği kesinlikle sizlere günümüzün estetik kaygılarını empoze etmek üzere hazırlanmadı. Estetik algısı, güzellik algısı çağa ve kültüre göre değişir. Birileri daha fazla para kazansın diye değişmeye de devam edecektir. Bizim odaklanmamız gereken şey ideal kilomuza ulaşıp onu korumak olmalıdır.